4 Ağustos seans arası, yani akşam seansı öncesi, gece seansı öncesi. Bugün tüm gün dışarıdaydım. Sistemler çalıştı. Bakalım veri tamamladığımda sistem yönlerinde herhangi bir değişiklik görecek miyiz? Önce sistemlerimizi bir durduralım. Şöyle bir ekran görüntüsü de alalım. Sonra burayı da durduralım ve <clears throat> 5 saniyelik grafik datası güncelleyelim. Güncelleme tamamlandı. Önce bir veri okuyalım ve başlatalım. Açık olan bir pozisyon. Bugün 4 Ağustos ve veri güncelledikten sonra 2 Ağustos tarihine döndü. Bu hep aynı sistemde gerçekleşmiyor. Bazen bu sistemde, bazen altındaki sistemde, birden fazla sistemde bu tarz durumlarla karşılaşabiliyorum. Yani bu konuda gerçekten ne yapabileceğimi şaşırdım. Haftalardır bu tarz problemleri yaşıyorum çünkü. Çünkü bunun bir açıklaması yok benim zihnimde. 4 Ağustos'ta sinyal vermiş bir sistem. Bakın G2 SC01 şu OEV1 diye biten bir sistem. Bakalım şuradaki işlemler kolonuna. Evet, bu sistem işte. Yani diğer tarafta gördüğümüz sistem bayağı bu sistem. Bakın bu sistem bugün C01 aşağıya doğru şöyle ineceğim. Başka vermiş mi sinyal diye. Yok, 3 Ağustos'a geçiyor. 4 Ağustos'ta verilen sinyaller bu kadar. Şöyle onu da maksimize edelim. 4 Ağustos tarihli şu sistem 02 yok 01 zannedersem şuydu 01 01 SC OE V1. Bakalım sistemin adına.
Evet, bu sistem 01 VC şu 2 Ağustos, bakın 2 Ağustos 19.22 itibariyle sistem aslında sinyal vermemiş görünüyor. Açalım buna. Tekrardan buradan. Evet, bu sistem. Bakın bu sistem bugün sinyal vermemiş görünüyor burada. Ancak biraz önce ekran görüntüsünü kaydederken gördüğümüz üzere açıktı. Yani short pozisyon aktifti. Ancak sonrasında 2 Ağustos'taki 19.22 akşam pozisyon kapat moduna döndü. Dönüyorum tekrardan buraya. Günlük işlemler kısmında gerçek olarak alım satım yapılan bir sistem bu. Şu sistem 16.31'de bir sinyal vermiş ve 4 kontratla short açmış. Hatta bundan dolayı da pozisyon açıktı. Bakın şu anda flat'e geçti ama burada tabiri caizse ortada kalan bir 4 kontrat var. Bunun nedenini bilmiyorum ama onlarca kez yaşadım ve hep farklı sistemlerimde yaşadım. Sizler de bu konuya dikkat ederseniz eğer veri tamamladıktan sonra bu sistemlerde bir değişiklik oluyor mu diye veya bir fikriniz varsa ve paylaşırsanız videonun altına çok memnun olurum. Teşekkürler.